Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün biz daha çok iyi, Allah'ıma çok şükür. Şimdi sabah kahvaltısı yapacak. Çocuk işten geldi. Mustafa ile kahvaltı yapacak önce. Mustafa bak. Dayısına tavuk almış gelekene. Mustafa'ya tavuk yiyeceğimiş Mustafa. Ha, şöner tavuk al diye, şöner diye. Ha, çıkın çıkın gelin de hadi.
Şenel.
Hadi herkeslere selam.
<laughs>
Bizde seyredenlere, yurt dışı herkese. Arkadaşlar, aa, tavuk almış, kahvaltılık işte. Ondan sonra hepsi de, bu da benim çorbam. Ondan sonra hepsi var, Allah versin. Ondan sonra ha, hepsi de var.
Yumurta var, domates, salata, roka, jalapeno.
Çıkın çıkın gelin arkadaşlarım. Kahvaltı yapak hadi. Havamız rüzgarlı mı? Yine hadi yaz geliyor, önü yaz. Ha, sabahına geç kalkıyor. Çocuk da işten geliyor, anca yapacak. Hadi size iyi günler diyeyim, iyi <clears throat> hafta sonu diyeyim. Hadi görüşürüz arkadaşlarım. Altına like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Hadi Mustafa bay bay yapıyor. Mustafa bay, like atın arkadaşlarım.
<laughs>
Ha, bu benim Mustafa Mustafa. Hadi görüşürüz arkadaşlarım. Hadi. Tamam mı?
Hı?